Herkese selamlar. Ben Lumeria. Canlı yayın oldukça kritik bir durumdur. En ufak hatayı bile kabul etmemektedir. Sebebi ise yayınların anlık iletilmesi ve düzeltmelerin yapılmayacak olmasıdır. Bunun dışında canlı yayında istenmedik paranormal olaylar da yaşanmaktadır. İnsanlar bu durumları anında ve naklen izlemektedirler. Bugün sizlere canlı yayın sırasında kaydedilmiş paranormal 6 video kaydını derledim. İyi seyirler. Eğer video hoşunuza giderse like tuşuna basıp abone olmayı lütfen unutmayın. Şu an çıkan Instagram adresimden de beni takip edebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Bu görüntüler Amerika Birleşik Devletleri televizyonu olan Fox 6 tarafından canlı yayınlandı. Ne olduğu günümüzde bile gizemini koruyan bu ışıklar hükümet binasının üstünde dahi durdu. Sabaha karşı yapılan bu canlı yayında ışıkların ne olduğu hala gizemini koruyor. Danimarka'da spor yayıncılığı yapan Sport Center televizyonunun kameralarına oldukça tuhaf bir görüntü yansıdı. İnsanları havalimanında karşılıyormuş gibi duran bu kadın kameralara röportaj veren adamın tam da arkasında bulunuyor. Önünden bir kadın geçerken de aniden ortadan kayboluyor. Bu yayın o kadar meşhur oldu ki talk show'larda bile yorumlandı. Genelde durumla dalga geçseler de durum oldukça tuhaf. Tabii ki görüntüyü direkt paranormal olarak yorumlamak mantıksız. Ya reyting için yapılmış basit bir hamle ya da hesaba katılmamış mükemmel bir zamanlama da olabilir. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bu görüntüler ise Tayland televizyonuna ait. Yılbaşı gecesi öncesi yayın yapan iki sunucu normal şekilde gündemden ve yılbaşından bahsediyor. Süreç bu şekilde işlerken sağ taraftaki adamın önündeki bardak tuhaf bir şekilde hareket ediyor. Bardağın hareket etmesinin ardından sunucunun verdiği tepkiler bana çok gerçekçi geldi. Korktuğu yüzünden ve arkadaşına bakışından belli olsa da yayın akışını bozmamak için devam ediyor.
Hatırlarsanız bir dönemler Amerika'da içimizde gezen takım elbiseli uzaylılar adında çok fazla tweet atılmaktaydı. Bu görüntü sanki bu tweetleri destekliyor gibi duruyor. Sky News televizyonuna gönderilen bu görüntülerde takım elbiseli adamın elinde kırmızı dosyaya benzeyen bir şey bulunuyor. Buraya kadar her şey normal olabilir. Fakat yanından biri geçerken adamla diyaloğa giriyor ve elleri arabanın arka tarafına doğru kalıyor. Kadraja yeniden girdikten sonra ise o dosya yeşil renge dönüşüyor. Böyle bir şey saniyeler içinde nasıl mümkün olabilir? Yürürlerken de adamın ellerinin hareket etmediği kameralara yansıyor. Bu görüntü hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Papa'yı eminim izleyen herkes biliyordur. Hakkında çok fazla iddialar bulunuyor. Kendisinin bir uzaylı olduğunu söyleyen insan sayısı bile bir hayli fazla durumda. İnsanların kişisel inanışlarına saygı duymanın dışında bir gün canlı yayında insanlara balkondan selam verecekken oldukça tuhaf bir görüntü kameraya kayıt edildi. Balkona çıkıp insanlara selam veren Papa hemen ardından geri dönerken aniden yok oldu. Bunun ışık oyunu olma ihtimali çok düşük. Çünkü bakıldığı zaman da Papa'nın çıktığı camın hiçbir güneş ışığı almadığı ve gölgede olduğu kameralara yansıyor. İşin kurgu boyutu imkansız. Sebebi ise görüntünün canlı yayın sırasında kaydedilmiş olması. Kimilerine göre Papa hasta ve bir çeşit mekanizma ile yansımasını koydular. Kimine göre ise o insanlık dışı bir canlı.
Bu görüntülerdeki aile oyuncak bebeklerine paranormal bir varlığın musallat olduğunu düşünüyor. Ama ekstra olarak sürekli aileye saldırdığını da ekliyor. Bu bebek geçmişte yaşamış, filmlere bile konu olan Annabelle bebeğinin hikayesine oldukça benziyor. Görüntüleri sunarken bile bebeğin kendi kendine sallanması oldukça ürkütücü. Ben Lumeria. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gelecek videolarda görüşmek üzere.
You know what? I bought it because we walked past a shop.
Did the doll call to you and say, buy me?
It wasn't actually a charity shop. It was like one of these second-hand shops.
Antique type
Yeah.
Yeah, P&J
shop, yeah.
And we walked past and we just, I think it was you, wasn't it?
Emporium.
And you saw them and you said, let's just go and have a look and we'll buy them because they look like they're worth more than £5 each.
I just thought they looked...
Mm.
You know, hands up, I bought them to resell.
Look, that chair's beginning to rock.
<gasps> Chair's rocking.
Look at that.
Who's doing that? Stop it. Who's doing that?
Mm.
Yeah, actually we spoke.
But you separated these dolls, you brought them home, and immediately you could feel that this one, has this one got a name?
No, no, that's not it at all.
Yeah.
No,
And I looked down and there was a lot of scratches all over my knee. There must have been a dozen or 15 or so, but they looked like cat scratches, so
Well, you could have just scratched yourself in the night, couldn't you? People do that.
I haven't got any nails.
He cuts his nails to the skin.
OK.
No.
Do you have a cat?
No,
No.
Could you have scratched him?
no, no, this is the thing.
No, that's what I said, but...
Where the scratches were, and we've got like a big